Merhaba arkadaşlar, Eğitim Akademisi T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizin konusu Microsoft Windows Store'un kurulumla ilgili sıkça karşılaşılan sorunlar var. Bunları farklı metotlarla çözüm önerileri sunacağım size. Ee, yaklaşık beş yüz kişiden fazla kullanıcıların Windows Store mağazasını kuramadılar ve bunlara uzaktan destek vererek hem sorunları anlamaya hem de onlara çözüm üretmeye çalıştım. E, hepsini bir arada toplayıp derledim ve adım adım e, farklı metotlarla nasıl çözebileceğinizi sizlere gösteriyor olacağım. Öncelik birinci metot, e, şu anda yayınlanmış olan mağaza kurulum videosunda adımları incelediğinizde şu ifadeleri tek tek yaptığınız zaman şu tarz hata alıyorsanız eğer bu şekilde veya bu şekilde, bunu ne yapmamız lazım? Öncelikle bunların üzerinde konuşacağız. Şimdi öncelikle bizim kontrol etmemiz gereken kısımlardan bir tanesi de şu arama çubuğuna M S info otuz iki yazarak aç dediğimizde karşımıza gelen bu ekranda önce kullanmış olduğumuz işletim sistemimiz Windows on Pro, Education, Single Home Language, Windows on Enterprise iki bin on beş veya iki bin on dokuz, L T S B veya L T S C modeli. Öncelikle işletim sistemimizin hangi versiyonu kullandığına emin olmamız gerekiyor. Daha sonra sürüm bilgisi. Buradaki sürüm, bu yazacağımız, e, paket dosyalarını yükleyebilmemiz için on altı bin iki yüz on beş versiyonundan yüksek olması lazım. Eğer bunun altında olur ise, e, bu bahsettiğimiz metotlar çalışmayacaktır. E, dersiniz ki benim bunun altında ne yapacağım? O zaman şu yöntem ikide bahsettiğimiz gibi, bakın şöyle bir örnek göstereceğim. Bakın burada daha geçen gün bir arkadaşımıza destek vermiştim. Versiyonu on bin beş yüz seksen altı. Bizim hangi versiyon olması lazımdı? on altı bin iki yüz on beş.
Şimdi bu şekilde olduğunda Windows'u ya güncellemeniz lazım ya da Windows'un sitesinden e, son sürümünü indirip o şekilde bilgisayarınıza format atmanız lazım. Format atarsanız eğer bu sorun tamamen çözülmüş oluyor. Windows Store'da gelir. Diğer uygulamalarınız da efektif şekilde çalışıyor olacaktır. Bunu nasıl indireceksiniz? Bunu Windows onun sitesine girerek ya güncelleyeceksiniz indirip ya da aracı şimdi indirim kısmına indirip buradan D V D'ye veya U S B'ye çekerek de Windows'unuzu güncelleyebilirsiniz. Ben bu kadar çok fazla uğraşmak istemiyorum. Güncellemeler de ciddi şekilde uzun sürüyor. Bu şekilde ben ekran görüntüleri aldım. İşte güncelleştir seçeneği. İşte hazırlanıyor. Ve bu sistemler komple başladıktan sonra Windows tekrardan kendini güncelliyor. Restart ediyorsunuz. Ve en sonunda bu şekilde Windows güncellenmiş oluyor. Sürümü de güncellenmiş oluyor. Ve güncelleme yaptıktan sonra da aynı şekilde Windows Store uygulaması da bilgisayarınıza aynı şekilde kurulmuş olmaktadır. Şimdi bu yöntemleri yaptıktan sonra bu versiyonla alakalı diğer kısımlar var. Şimdi burada birkaç tane ekran görüntüleri aldım. Mesela Windows on Enterprise L T S C. Şu L T S C ve L T S B kısımlarını gördüğünüz zaman videonun altında ekleyeceğim şu linkten şu dosyaları indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra şu addstore nokta C M D dosyasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdıktan sonra Windows'unuz başarılı bir şekilde kurulmuş olacaktır. Ama bu dosya sadece dediğim gibi L T S B ve L T S C sürümleri olduğu takdirde. Ama tabi burada da yine bir fark var. Yine on altı bin iki yüz on beş sürümünü kullanmamız gerekiyor. Yani bu bir kriter. Şimdi bu, e, Enterprise ve Home Single Language kısmını gördüğünüz zaman biraz sonra, e, uzaktan destek vererek anlattığım, e, arkadaşımızın yaptığım adımları teker teker yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Son olarak bir konuya daha değinmek istiyorum. PowerShell'de yönetici olarak çalıştırdığınız zaman, yönetici olarak çalıştırdıktan sonra buraya get tire Bunu niçin gösteriyorum? Şimdi bazı bilgisayarlarda Windows Store aslında kurulu. Fakat Windows'u çalıştıramıyor. Ee, genelde oturumları e, gördüğüm kadarıyla Outlook, Hotmail hesabını bağlayarak açılıyor. İstenmedik bir hatadan dolayı da Windows Store çalışmıyor. Şimdi öncelikle burada Windows Store'unuzun kurulup olup olmadığını teyit etmeniz lazım. Yani sisteminizde var olup olmadığını. Şimdi gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda Windows Store kurulu ve görebiliyorum burada. Ama başlat, başlat dediğim zaman çalışmıyor. Burada ne yapmam lazım? Şimdi burada yapmanız gereken kısım başlat, ayarlar, hesaplar, aile ve diğer kullanıcılar. Burada yeni bir kullanıcı hesabı eklemeniz gerekiyor. Bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilim diyorsun. Microsoft hesabı olmayan bir kullanıcı ekleyin. Buraya bir test diye bir kullanıcı açın. Şifre vermeyin. Önemli değil. İleri diyoruz. Ve burada bir yerel hesap oluşturdu. Bu hesap türünü yönetici olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Değiştirdikten sonra bilgisayarı şuradan gelip test kısmını seçip kullanıcıyı açıyoruz. Ve orada dikkat etmemiz gereken kısım burada e, Microsoft Store çalışıyor mu? Eğer çalışıyorsa profiliniz hasar görmüş olabilir. E, Microsoft profil bir hasar gören profillerin tekrardan yeni bir tane oluşturulmasını ve onun üzerinden çalışılmasını öneriyor. Bununla ilgili herhangi bir çözüm şu anda sunmuyorlar. Bunları yapmanıza rağmen, bu gösterdiğim metotları yapmanıza rağmen ve halen Microsoft Store çalışmıyor ise şimdi biraz sonra izleyeceğiniz e, adımları teker teker uyguladığınızda Microsoft Store sağlıklı bir şekilde kurulduğunu ve güncellemeleri istediğiniz oyunu, uygulamayı indirebileceğinizi görüyor olacaksınız. Sayfamızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.
E, bugünkü eğitim videomuzda Windows on Store mağazasını kurulu olmayan bilgisayarda nasıl kuracağımızı uzaktan destek vererek size adım adım anlatıyor olacağım. Öncelikle M S Başlat Çalıştır kısmına M S Info otuz iki yazdığınız zaman karşınıza gelen bu ekranda e, önce işletim sistemimizin ve güncel versiyon olup olmadığını kontrol ediyoruz. Daha sonra yapmamız gereken kısım şu: Başlat ayarlar, güncellemeleri kontrol ediyoruz. Güncellemeler aynı burada gördüğünüz gibi güncel olduğundan emin olduktan sonra güncellemeleri aynen bu şekilde kontrol ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra bölgesel ve dil ayarlarına geliyoruz. Zaman ve dil ayarlarında. Bunun bu şekilde açık olduğundan ve İstanbul bölge kısmında da şurayı tam ekran yapalım. Ek ayar ve bölgesel ayarları tıklayarak da buranın da Türkçe olduğundan emin olmamız gerekiyor. Türkçe. Bazen burası farklılık olabiliyor. İşte Hindistan oluyor, bilmem ne, değişik değişik durumlar meydana gelebiliyor. Üçüncü konu C kısmına giriyoruz arkadaşlar. Görünümden gizli dosyaları aç. Program Files, Windows App klasörüne giriyoruz. Tabi burada sizden bir güvenlik izni reddedildi diye bir ibare çıkacak. Buradan gelişmiş ayarlarından şu değişiklik kısmına tıklayarak buradan gelişmiş, şimdi bu administratör grubunun üyesi olarak seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yine tamam. Uygula. Tamam. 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 Evet. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Windows Store uygulaması olup olmadığına bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet. Hiçbir şey yok. Videonun altında paylaşmış olduğum şu linki kopyalayın arkadaşlar. Bu indireceğiniz dosya x altmış dört yani altmış dört bit olan dosyalar için geçerlidir. x otuz ikide çalışmaz.
WinRAR dosyanız yoksa da winrar nokta com'a girerek şuradan otuz iki bit ise otuz iki bit seçiyorsunuz. altmış dört bit ise direkt zaten mavi sekme tıkladığınız zaman altmış dört bit olarak da karşımıza gelecek. Evet. İndirmiş olduğumuz Windows App klasörünü şimdi açıyoruz. Böyle küçük ekran gelmiş oldu. Ve daha önce açtığımız şu dosyaları şu boş alana, yani şu işaretleri gördüğünüz gibi bunlar olmayacak. Çünkü o dosyanın içerisinde kopyalar. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Purchase and Add kısmı ile Windows Store kısmı eklenmiş oldu. Dediğim gibi bu sadece altmış dört bit için geçerlidir, otuz iki bit için geçerli değildir. Çünkü ben altmış dört bit kullandığım için altmış dört bitteki kurulu olan dosyaları direkt kopyaladım. Yani bizim metodumuz şu anda o şekilde çalışıyor. Bunları kapatıyoruz. PowerShell ekranına geliyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şimdi C Program Files Windows App içerisinde böyle bir klasör kopyaladık biz ve klasörün içerisinde şu dosyanın X M L'i var. Evet, şu anda bunu atmış olduk burada. Bu paketi buraya tanımladık. Senin artık bundan sonraki konumun burası dedik kendisine. Daha sonra ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adım Regedit kısmına gelip yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Yine sayfanın altında verdiğim şu kodu aynı şekilde kopyalıyorsunuz buraya. Şuradaki paketler kısmında izinlere geliyorsunuz. Gelişmiş ayarlar, sistem Evet, bu şekilde uyguladıktan sonra bu sayfayı da kapatıyoruz. Üçüncü aşama, PowerShell'de şu kodumuzu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu işlem de bitti. Şöyle kenara alalım. C M D ekranımızı açalım ve yönetici olarak çalıştıralım. Evet. Son komutumuzu yapıştırıyoruz. Bu taramanın, bu tarama sonucunda dosyalarımız aktif olmuş olacak Windows Store. Başarılı bir şekilde kurulduğunu biraz sonra göreceğiz. Bütün sistem bittikten sonra. Evet. Şu anda başarılı bir şekilde tamamlandı. Şunları exit diyoruz arkadaşlar. Bunlara da exit diyoruz. Sonra geliyoruz Windows Store. Evet. İşte gördüğünüz gibi karşınızda. Windows mağazamız, store'umuz kuruldu. Şöyle hemen arkadaşlar diyelim. Ee, şimdi örnek bir uygulama indirelim. Telegram, Telegram örnek bir dosya indirelim. Boyutu küçük olduğu için bunu test etmek istiyorum. Dosya düzgün bir şekilde iniyor mu inmiyor mu diye. Bakıyoruz.
Arkadaşlar, Windows Microsoft Store'da kullanmak için mutlaka güncellemelerinizin açık olması gerekiyor. Bazen yorumlar kısmında arkadaşlar yazıyor veya mail atıyorlar bana. Biz Store'dan dosya indiremiyoruz diyorlar. Çünkü dosya indirebilmeniz için mağazanızın, yani Windows Update'inizin açık olduğundan emin olmanız lazım. Servisleri kapatmamanız gerekiyor. Başlat dediğimizde de evet, düzgün bir şekilde çalışıyor. Yüklüyoruz ve çalışıyor. Hatta şurada bir tane shortcut oluşturalım. Şöyle, şöyle yap. Şuraya da sabitle deyip çıkış yaptığımız zaman artık bu store burada. Bu şekilde çalışıyor ve dosya indirmede herhangi bir sıkıntı yoktur. Ben bilgimi ulaştıkça bu alanlar. Ee, bu akşam düzenlemeyi yayınlayacağım. Sizlerle.